Gecenin sessizliği, duvarların ardına saklanmış fısıltılarla bölünüyordu. Herkes kendi konforunda susarken, içindeki fırtına bir türlü dinmiyordu. Odanın köşesinde oturmuş, ellerini sıkıca kavramıştı. Ne gözyaşları dökebiliyordu ne de haykırabiliyordu. Ama içinde bir şey, derinden, güçlü bir sesle fısıldıyordu: vakit geldi. Kapı gıcırdayarak açıldığında, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordu. Göğsünde biriken öfke, yıllarca susturulmuş bir çığlık gibi yükseliyordu. Gözlerinde artık korku yoktu, yerine karanlığı yaran bir kararlılık geçmişti. Adımlarını sessiz ama sağlam atıyordu. Geçmişte sustuğu her anın acısı, bugün konuşmasına sebep oluyordu. Artık kalbini saklamayacak, gerçekleri dile getirecekti. Ne kadar yara aldıysa, o kadar güçlüydü artık. Her darbede yeniden ayağa kalkmıştı çünkü. O, bu karanlık hikayenin en aydınlık satırı olmaya gelmişti. Salonun ortasına geldiğinde herkesin bakışları ona döndü. Fısıltılar sustu. Ama o konuşmadan önce bir an durdu. Sessizliğin gücünü kullandı. Çünkü bazen en büyük söz, söylenmeyen cümlelerde saklıydı. Ve sonra derin bir nefes aldı. Kelimeler dudaklarından bir isyan gibi döküldü. Kendi hayatına sahip çıkmak için kimsenin iznine ihtiyacı olmadığını nihayet anladı. Artık onu yöneten korku değil, içindeki adalet duygusuydu. Her sözü, susturulan bir kadının haykırışıydı. Ve bu haykırış, sadece kendi için değil, susturulmuş tüm kadınlar içindi. Gözlerinin içine baktı karşısındakilerin. Korkmalarını istemedi ama anlamalarını bekledi. Bu bir savaş değildi, bir uyanıştı. Kendi içinde yandıkça güç bulmuş, küllerinden ayağa kalkmıştı. Sadece direndiği için değil, yeniden doğduğu için buradaydı. Ağlamadı. Çünkü artık gözyaşları bir çözüm değil, bir silah haline gelmişti. Sessizliğiyle savaşmıştı yıllarca ama şimdi sessizliği kendine kalkan etmeyecekti. Sesi titremedi, kalbi ürkmedi. Her şeyin farkındaydı ve bu farkındalık, onu hiç olmadığı kadar cesur yapıyordu. İçinde taşıdığı acılar onu ezmemiş, aksine yükseltmişti. Her darbeyi bir adım saymış, her gözyaşını bir yemin gibi kalbine kazımıştı. Şimdi o yeminleri gerçekleştirme zamanıydı. Ne olursa olsun, geri adım atmayacaktı. Yanında kimse yoktu belki, ama yalnız da değildi. Kendine inancı vardı. Bu inanç, onu karanlıktan çıkaran tek yoldu. Herkes ondan susmasını beklerken, o haykırmayı seçmişti. Çünkü biliyordu ki, sessizlik bazen en büyük esaretti. Yıllarca, katlanmalısın, diyenlere inat, artık, hak ediyorum, diyordu.
Değersiz hissettirenlere karşı, kendi değerini yeniden tanımlıyordu. Kendisi için, kendi nefesi için, bir kadın olarak ayaktaydı. Ve o an, tüm zorluklara rağmen yüzünde beliren bir gülümseme vardı. Çünkü kendini bulmuştu, yıkılmamıştı. Her şeye rağmen dimdik duruyordu. Geçmişi arkada bırakıp, geleceğe adım atarken sadece bir kadın değil, bir devrimdi artık.